Merhaba arkadaşlar. Bugün AYT sınavının Türk Dili ve Edebiyatı dersi Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı konusunu birlikte işleyeceğiz. Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı genel olarak yoğun bir dönem. Çünkü Türk Dili ve Edebiyatı tarihinin son dönemi olduğu için eserlerin olgunlaştığı, yazar ve sanatçıların sayısının oldukça arttığı bir dönem. Bu dersimizde Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı'nın oluşumuna, arkasından da Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı'nın genel özelliklerine birlikte bakacağız. Arkadaşlar, Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı'nın asıl başladığı nokta 1911 Selanik'te çıkarılan Genç Kalemler Dergisi'dir. Çünkü Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı'nın başlangıcını biz aslında Milli Edebiyat dönemiyle atarız arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı tarihsel olarak Cumhuriyet'in ilanı olan 1923 yılında başlamış, halen devam etmektedir. Yani bugün herhangi bir yazar, herhangi bir şairimiz ya da herhangi bir sanatçımız bir eser oluşturduğunda biz bunu Türk Edebiyatı'nda sınıflandırırken Cumhuriyet döneminde sınıflandırmak zorundayız. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın oluşumuna birlikte bakalım. 1911'de başlayan Genç Kalemler Hareketi ile, Genç Kalemler Hareketi bizim için bir dil hareketiydi aslında. Genç Kalemler Hareketi ile Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul gibi sanatçıların başlattığı edebiyatta yerlileşme ve millileşme anlayışı Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte neredeyse bütün bir edebiyatımıza damgasını vurmuştur arkadaşlar. Burada bizim dikkatimizi çeken unsur yerlileşme ve millileşme anlayışıdır. Köklü bir değişim yaşayan Türk insanı, Türk insanının bu değişimi haliyle Türk aydınını da etkilemiş ve değiştirmiştir. Bir yandan kendi milli değerlerine sahip çıkmaya çalışırken bu milli edebiyat anlayışı, bir yandan da Batı medeniyetine ayak uydurma çabası içindedir. Bu da edebiyatımızın artık çağdaşlaşmada emin adımlar attığını göstermekte. Bu durum her alanda olduğu gibi edebiyat sahasında da kendini belli etmiştir. Atatürk inkılaplarıyla birlikte sosyal ve kültürel yapının yanı sıra sanat edebiyat dünyasında önemli değişmeler yaşamıştır. Yeni alfabenin kabulü, yani harf devrimi, medeni kanunun kabulü, yeni okulların açılması gibi doğrudan toplumsal yaşama yönelik yenilikler edebiyatın da Anadolu'ya ve halka yönelişini hızlandırmıştır. Yazılan eserler yeni cumhuriyetin sosyal ve kültürel yapısını yansıtır arkadaşlar. Cumhuriyetimizin toplumdaki yansımaları ve Cumhuriyet'in getirdiği özellikle kültürel değişmeler bu dönemin edebiyatının ana yapısını oluşturmaktadır.
Arkadaşlar biz Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı ayırırken genel olarak 1923-1940 dönemi ve 1940'tan sonrası olarak ayırırız. Çünkü bu ayrımda şöyle bir durum var. Başlangıcı ve Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı yıllar ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Cumhuriyet Edebiyatı olarak ayırırız. 1923-1940 arası dönem aslında bizim için Milli Edebiyat döneminin bir hatırlatması, bir tekrarı, bir gelişmiş halidir. 1940'tan sonra özellikle 1939 ve 1945 arasındaki Birinci Dünya Savaşı'nın oluşturduğu büyük yıkımlarla insanın değeri biraz daha gözler önüne serilmiş ve tüm dünyada olduğu gibi bizim edebiyatımızda da bu durum eserlere yansımıştır. Fakat 1940'tan günümüze kadarki kısım Türkiye'de yaşanan bazı siyasi ve sosyal olaylarla topluma yansımış ve bu yansıma yazarlar tarafından ele alınmıştır. Bunlardan ilki 1960, ikincisi 1971, üçüncüsü 1980'de oluşan siyasi ve sosyal değişimlerdir arkadaşlar. Şimdi ilk 1923 ve 1940 dönemindeki Cumhuriyet döneminin genel özelliklerine bir bakalım. Daha çok milli edebiyat etkisine devam ettiği dönemdir. İleride bu konuyu işlerken milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir ya da roman öykü diye devam edeceğiz. Sanatçıların çoğu ilk eserlerini milli edebiyat döneminde vermiş, olgunluk eserlerini ise bu yıllarda kaleme almışlardır. Arkadaşlar haliyle bir dönem bittiği zaman sanatçılarımız tasını tarağını toplayıp edebiyatı bırakmıyorlar. Haliyle yaşamaya devam ediyorlar ve eserlerini yeni başlayan dönemde de vermeye başlıyorlar. Demek ki burada Milli Edebiyat döneminde yani 1911-1923 yılında edebiyata başlayan sanatçılarımız Cumhuriyet döneminde daha olgun eserler vererek yaşamlarına devam etmişler. Kurtuluş Savaşı'nın etkileri eserlere konu edilmiştir. Memleket edebiyatı düşüncesiyle Anadolu'ya yönelim yine bu dönemde olmuştur arkadaşlar. Manevi değerlerin ön planda tutulduğu mistik ruhçu bir anlayış ortaya çıkmış. Şiirde özellikle Necip Fazıl, romanda ise Peyami Safa yine iç dünyasını ele alan eserlerle bu mistik ruhçu anlayışı ortaya koymuştur arkadaşlar. Yine 1923-1940 arası Cumhuriyet döneminde Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Cumhuriyet döneminde de eserler vermeye devam etmiştir. Ahmet Haşim biz nereden hatırlıyoruz arkadaşlar? Fecri Ati'de. Yahya Kemal Beyatlı'yı da yine Milli Edebiyat döneminin bağımsız sanatçıları arasından hatırlıyoruz. Cumhuriyet döneminde de eser vermeye devam etmişler. Ancak bu iki sanatçı memleket edebiyatı anlayışından uzak kalarak aruz ölçüsü ve divan şiiri geleneğiyle özellikle Ahmet Haşim'in yaptığı sembolizm izlerini devam ettirmişlerdir arkadaşlar. Yani biz Cumhuriyet döneminde aruz ölçüsü kullanılmamıştır ya da divan şiiri artık tamamıyla yok olmuştur diyemiyoruz arkadaşlar. Öz şiir anlayışıyla bireysel ve lirik konulara ağırlık veren Cumhuriyet'in ilk edebi topluluğu olan Yedi Meşaleciler 1928'de ortaya çıkmıştır. Cumhuriyet döneminin ilk topluluğu neymiş arkadaşlar? Yedi Meşaleciler. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bu dönem sanatçıları sade ve anlaşılır bir dille, hatta öz Türkçecilik, yine milli edebiyatın bir yansıması, öz Türkçecilik anlayışıyla eser vermeye çalışmışlardır. Geldik 1940 sonrası Cumhuriyet döneminin genel özelliklerine. Anadolu'ya açılma eğilimi daha da yaygınlaşmış. Anadolu'nun köy ve kentleri çeşitli sorunlarıyla eserlerin konusu olmuştur. Anadolu'nun köy ve kentleri sorunlarıyla eserlere konu olmuştur. Bu bizim için önemli. Anadolu'daki eğitim kurumlarında yetişen sanatçılar içinde yetiştikleri toplumun sefaletini, geri kalmışlığını, sorunlarını eserlerine aktarmışlardır. Bu sorunların başlıcaları: köyden şehre göç, bu göçün yarattığı gecekondu ve varoş hayatı, köylü kentli çatışması, tarımda makineleşmenin doğurduğu toprak kavgaları, ırgat ağa çatışması, sanayileşmenin yarattığı işçi ve işveren ilişkileri bu eserlerde yoğunlukla işlenmiştir. 1940 sonrası Cumhuriyet Edebiyatı döneminde roman ve hikayede ise arkadaşlar Ana konularımız toplumcu gerçekçi, psikolojik ve modern eğilimlerin sonuçlarıyla ortaya çıkmıştır. 1940 sonrası şiirinde ölçü, uyak, bent gibi biçimsel unsurlar kırılmış ve serbest ölçüyle yazma eğilimi büyük ilgi görmüştür. Şiirde belirgin bir anlayış hakim olmamış, bunun yerine birinci yeniler yani garip dediğimiz akım, ikinci yeniler yani soyutçular, serbest nazım ve toplumcu şairler gibi değişik şiir eğilimleri ortaya çıkmıştır. Cumhuriyet döneminden önceki şiire baktığımız zaman genellikle birkaç grupta inceleyebilirken burada hem sanatçı sayısı hem de eserlere bakılan bakış açılarının fazlalığından dolayı birçok sanatçı birçok farklı bakış açısıyla eserler oluşturmuştur. Bunların dışında da herhangi bir topluluğa bağlı olmayan yine daha önceden de hatırladığımız bağımsız diyebileceğimiz birçok şair Cumhuriyet döneminde eser vermiştir. Şimdi gelelim Cumhuriyet döneminin en genel özelliklerine arkadaşlar. Bu özellikleri ileride ayırarak işleyeceğiz. Şiir özellikleri, roman öykü özellikleri, tiyatro özellikleri ya da öğretici metin özellikleri gibi. Cumhuriyete kadar sanatçılarımızın çoğu İstanbul'un varlıklı çevrelerinden çıkmasına karşılık Cumhuriyetle birlikte bu durum değişmiş. Anadolu'nun köy kökenli yoksul kesiminden de sanatçılar, aydınlar yetişmeye başlamıştır. Milli Edebiyat döneminde biz sadece konu olarak İstanbul dışına çıkabiliyorduk. Yani o dönemki sanatçılarımız da yine İstanbul'da yetişmiş sanatçılardı. Ama Cumhuriyet döneminde buna ilave olarak Erzurum'dan, Kars'tan, Mersin'den, Türkiye'nin 81 ilinden sanatçımız neredeyse çıkmıştır arkadaşlar. Anadolu coğrafyasının ve insanının gerçek anlamda edebiyatta yer bulduğu Türk Edebiyatı dönemi Cumhuriyet dönemidir. Milli Edebiyat akımının çoğu sanatçısı en önemli eserlerini Cumhuriyet döneminde vermiştir. Bu yüzden Cumhuriyet'in kuruluşundan 1940 yılına kadar, yani İkinci Dünya Savaşı, eser veren sanatçılar bir önceki dönem olan Milli Edebiyat akımının ve Kurtuluş Savaşı'nın etkisiyle halka doğru yönelerek yerli konuları işlemişlerdir. 1940'tan sonra ise toplumcu gerçekçi bir anlayışla eserler vermişlerdir.
Cumhuriyetin getirdiği değerler edebiyata yansımış, bu değerlerin temelinde milliyetçilik ve medeniyetçilik ön planda olmuştur. Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar tartışılan pek çok sorun Atatürk ilke ve inkılaplarında karşılığını bulmuştur arkadaşlar. Sanatçılar eserlerinde milli ve toplumsal sorunların yanı sıra Atatürk inkılaplarını, tabiat güzelliklerini, aşkı, gurbeti, ölümü, köy, kasaba ve kent insanının sorunlarını çeşitli temalara yer vererek işlemiştir. Roman, hikaye, tiyatro gibi türlerde büyük bir gelişme ve olgunlaşma ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Ve böylelikle edebiyatın hemen hemen her türünde Batı standartları yakalanmıştır. Eleştiri, deneme, makale, fıkra, biyografi, günlük gibi türlerde de başarılı öğretici eserler meydana gelmiştir. Uluslararası düzeyde sanatçılar yetişmiş, birçok sanatçımızın eseri yabancı dillere çevrilmiştir. Bunun en büyük örneği Yaşar Kemal'in eserleridir arkadaşlar. Klasizm, romantizm, realizm gibi akımlardan farklı olarak sürrealizm, fütürizm, varoluşçuluk, dışa vurumculuk, sezgicilik gibi akımlar eserlerde görülmeye başlamıştır. Siyasi dalgalanmalar, askeri darbeler, teknolojik ilerleme, fabrikaların artması, köyden kente göçün doğurduğu köylü kentli çatışması bu dönem edebiyatını her yönüyle etkilemiştir. Dilde sadeleşme çabaları tamamen başarıya ulaşmıştır arkadaşlar. Biz dilde sadeleşmeye Türk Edebiyatı'nda nerede başlamıştık? Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda. İlk basamağı olan Tanzimat'ın birinci döneminde dilde sadeleşme amaçlanmıştı fakat gerçekleştirilememişti. Tanzimat 2'de böyle bir amacımız yoktu. Servet-i Fünun dönemine geçtiğimiz zaman yine dilde sadeleşme gibi amacımız mevcut değildi. Fecriati de bırakın dilde sadeleşmeyi, aksine hem anlamı kapattık hem de ağırlaştırdık. Dilde sadeleşme çabalarının başladığı dönem Tanzimat, ilerleme kaydedildiği dönem Milli Edebiyat dönemidir. Tamamen başarıya kavuştuğu dönem ise nedir arkadaşlar? Cumhuriyet dönemidir. Bunu unutmayalım. Yazı dili ile konuşma dili arasındaki fark ortadan kalkmış. Eserlerde sade bir dil kullanılmıştır arkadaşlar.
Yeni Türk alfabesinin kabul edilmesi 1 Kasım 1928'di ve okuma oranının artması bu dönem eserlerinin halk tarafından anlaşılmasını sağlamıştır arkadaşlar. Dönemimizin genel özelliklerine devam ediyoruz. Ağırlıklı olarak hece ile şiirler yazılmış. 1940'lı yıllardan sonra orada ne demiştik? Serbest ölçü, serbest şiire geçilmişti. Serbest şiirin de haliyle ölçüsü neydi? Serbest ölçüyle de şiirler yazılır arkadaşlar. İçerik yönüyle zenginleşen ve toplumsal konulara yer veren şiir biçimce daha da serbestleşmiştir. Katı kurallarla değil, şekil olarak şiir serbest bir hal almıştır. Bu dönemden itibaren farklı edebi topluluklar, gruplar ve eğilimler ortaya çıkmıştır. Bunlardan ilkini daha önce de bahsetmiştik. 1928'de ortaya çıkan 7 Meşalecilerdir. İkinci topluluğumuz ise Garipçilerdir arkadaşlar. Yani bizim OMG kodladığımız birinci yenicilerdir. Bunları ikinci yeniciler, Hisarcılar, Maviciler, Toplumcu Gerçekçiler gibi topluluklar takip etmiştir. Edebiyatımız özellikle 1960 sonrasında burada yine askeri bir darbenin toplumda oluşturduğu değişikliklerin edebiyata yansıması ön planda. Toplumcu gerçekçi bir karakter kazanmış birçok sanatçı ideolojik bir yaklaşımla belli bir düşüncenin sözcülüğünü yaparak sınıf ayrımı, ezilmiş kesim, işçi sınıfının hakları ve köylü kentli çatışması gibi konulara ağırlık vermiştir. Cumhuriyet döneminin son özelliklerine birlikte geçelim arkadaşlar. Roman ve hikayede halkın gerçek yaşamı ele alınır arkadaşlar. Gözlem ve realizm bu dönemde önemlidir. Hikayelerde siyasi, sosyal ve bireysel temalar farklı farklı işlenebilmiş. Hikayelerde özellikle Maupassant, Çehov ve ben merkezli hikaye tarzı etkili olmuştur arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi edebiyatının tüm türlerdeki genel özellikleri arkadaşlar bu şekilde. Biz bu dersimizden sonra sizlerle birlikte Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı gruplara ayırarak işleyeceğiz. Ve bu gruplara ayrımımız arkadaşlar Coşku ve heyecana bağlı metinler, anlatmaya bağlı metinler, göstermeye bağlı metinler ve öğretici metinler olarak 4 ana başlıkta alt başlıklara ayırarak ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. Bunlardan birincisi coşku ve heyecana bağlı metin. Neydi bizim için? Şiirdi. İkincisi anlatmaya bağlı metin, yani yazarın bize bir şey anlattığı durum, roman ve öykü. Göstermeye bağlı metinleri tiyatro, öğretici metinler ise makale, fıkra, sohbet gibi türleri birlikte ayrıntılarıyla, yazarlarıyla birlikte işleyeceğiz arkadaşlar.